Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altında bisküvili ve muzlu harika tabanı, üzerinde şahane kreması ve çok lezzetli çikolatalı sosu ile çok güzel bir borcam tatlısı yapacağız. Bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, daha sonra soğumasını beklememiz gerektiği için öncelikle muhallebiyi pişirerek başlayalım. Bunun için bir tencereye 1 su bardağı şeker ve 5 yemek kaşığı unu alıyorum. Üzerine bir tane yumurta sarısı ilave ediyorum. Ve 1 litre yani 5 su bardağı da sütüm var. İlk etapta sütten bir miktar ilave ederek malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra kalan sütü de ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve muhallebiyi kısık ateşte başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak pişirdim. Altını kapatır kapatmaz bir paket vanilya ilave ediyorum ve vanilya ile beraber güzelce karıştırıyorum. Daha sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve şimdi kabuk tutmaması için sık sık karıştırmayı ihmal etmeden soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, tatlımızın muzlu tabanı için 3 tane muza ihtiyacımız var. Muzları soyarak genişçe bir karıştırma kabına aldım. Bu arada muzlarınız çok büyükse 2 tane de kullanabilirsiniz. Şimdi muzları bir eziciyle eziyorum. Böyle bir eziciniz yoksa çatalla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi muzlar püre kıvamına gelene kadar ezmeye devam ediyorum. Bu arada 2 paket kakaolu petibör bisküvim var. Fakat sade de kullanabilirsiniz. Şimdi ilk etapta bir paket bisküviyi aynen videoda gördüğünüz gibi elimle üzerine ufalıyorum. Ve 1,5 yemek kaşığı tereyağını eritmiştim. İlk sıcaklığı gittikten sonra üzerine döküyorum. Daha sonra bir kaşıkla güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kıvamına bakıyorum ve daha sonra istediğim kıvama gelene kadar bisküvi ufalayarak karıştırmaya devam ediyorum.
Evet, ben toplamda 2 paket bisküvi kullandım. Kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir kurabiye hamuru kıvamında. Ben 2 paket kullandım. Fakat sizler kıvamına bakarak bisküvinizi azar azar ilave edin lütfen. Bu arada orta büyüklükte kare borcamın tabanını bir peçete ile çok hafif bir şekilde yağladım. Ve şimdi hazırlamış olduğum muzlu bisküvili karışımı içerisine koyuyorum ve daha sonra bir kaşıkla düzeltiyorum. Ve güzelce düzelttikten sonra borcamı şimdilik buzdolabına kaldırıyorum. Evet, bu arada kabuk tutmaması için sık sık karıştırmayı ihmal etmeden muhallebiyi soğuttum. Şimdi soğuyan muhallebinin içerisine bir paket krem şanti ilave ediyorum. Daha sonra güzel bir kıvama gelene kadar yaklaşık 1-2 dakika mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Ve 1-2 dakikanın sonunda harika bir kıvama geldi. Tatlımızın kreması da hazır. Şimdi bisküvili ve muzlu tabanın üzerine döküyorum ve bir kaşıkla düzeltiyorum. Kremasını da düzelttikten sonra ben çikolatalı sosunu hazırlayana kadar şimdilik buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi tatlımızın çikolatalı sosu için küçük bir sos tenceresine 2 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı şeker ve 2 yemek kaşığı kakaoyu alıyorum. Klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı soğuk sütüm var. İlk etapta sütten bir miktar ilave ederek malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra kalan sütü de ilave ediyorum. Daha sonra sosu pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, sosumu kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Altını kapatır kapatmaz içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ve sütlü ve bitter karışık olmak üzere 80 gram çikolatayı ilave ediyorum. Hızlıca karıştırarak içerisinde eritiyorum. Gördüğünüz gibi homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Malzemelerin hepsi içerisinde eridikten sonra karıştırmaya ara vermeden sürekli karıştırarak sosumu soğutuyorum. Kabuk tutmaması için sürekli karıştırarak soğutmanız çok önemli. Gördüğünüz gibi sosum soğudu. Şu an ılık bir kıvamda. Ilık kıvama gelen sosu tatlının üzerine döküyorum ve bir kaşıkla düzeltiyorum.
Ve sosunu da düzelttikten sonra bir gece bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlıyı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Şimdi üzerindeki çikolatalı sosun çatlamaması için bıçağımı her defasında kaynar suya batırıp çıkartarak bir peçete ile temizliyorum ve ondan sonra kare dilimler şeklinde kesiyorum. Daha sonra üzerine biraz fıstık serperek servise hazırlıyorum. Sizler dilediğiniz malzeme ile süsleyebilirsiniz ya da hiç süslemeden bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Süslemesini tamamladıktan sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten çok hafif ve çok lezzetli bir muzlu tatlı oldu. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.